Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar kardeşlerim. Şu ağaç çok dikkatimizi çekti. Gördüğünüz gibi ağaç, İrfan abi, gördüğünüz gibi ağaç nasıl dolanmış birbirine. Şuradan bakın şuraya nasıl sarılmış. Ve şu duvara bakın.
Tek bir ağaç yani.
Bu tek bir ağaç. Şöyle bir bakın. Duvarın üstüne nasıl yerleşmiş. Bu neydi? Bu ağaç şey miydi?
Bu ağacın ismi?
Mor salkım.
Mor salkım.
Mor salkım ağaç. Duvarın üstünde şu dalların hepsi bir ağacın dalları. Aman Allah'ım, şu işe bakın.
Ya.
Kardeşlerim böyle gidiyor. Ve bir Şeref abi ne yapıyordu bu? Çiçek veriyor, kokuyor diyordun.
Evet, üzüm salkımı gibi böyle, salkım böyle.
Çok He.
Aynen büyük üzüm salkımları olur ya.
He.
Öyle.